Helin, biz de senin videolarını anlamak istiyoruz. Biz de Alman videolarını görmek istiyoruz. Yani Alman video yap, biz de anlayalım biraz, biz de biraz <laughs> seni izleyelim, eğlenelim.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ben size biraz YouTube kanalımdan bahsetmek istiyorum. Sizi neler bekliyor? Böyle değişimler gelecek. Böyle neyi değiştireceğim, neyi değiştirmek istiyorum. İşte kanalımı nasıl artık sürdürmek istiyorum. Onun için bu videoyu çekmek istedim. Sizle böyle updates üzeri konuşmak istedim. Neler şimdi olacak, neler yapacağım YouTube kanalımda, neleri istiyorum. Ve fazla konuşmadan başlayacağım şimdi. Ben Almanya'da yaşıyorum. İlk videomda dediğim gibi. Ee, ilk videomu görmek istiyorsanız burada bir yerde linkini koyuyorum. İyi, iyi linkini koyuyorum. İzlersiniz sonra interesiniz varsa. Ee, işte küçük bir yerde oturduğum için Alman çevrem çok var. Yani tek Almanların içinde oturuyoruz. Yani Almanların içinde yaşıyorum. Tabii izliyorlar da ama işte anlamıyorlar. O kadar çok mesaj aldım. Mesaj ver, geldi, yazdılar. Helin artık Almanca videonu bekliyoruz. Helin artık bir Almanca video yap diye. Ve aslında bunu ben de istiyorum. Böyle kanalımda, kanalımı artık böyle iki dille yapacağım. Türkçe ve Almanca. Bilmiyorum daha nasıl yapacağım. Yani bir hafta Almanca video ve diğer hafta Türkçe video mu yoksa bilmiyorum yani. Ondan daha emin değilim ama işte bakarım. Ben şimdi bu videoyla size tek um, bir tane bilgi vermek istedim. Kanalımı nasıl artık sürdürmek istiyorum, neler değiştirmek istiyorum ve onun için şimdi bunu size söylemek istedim. Umarım üzülmezsiniz. Yani ben yine de Türkçe videolarımı yapacağım söylediğim gibi. Ama işte Almanca videolarımı da yaparım. Ve bu kanalı iki dille sürdürmek istiyorum. Ee, kanal bilgilerimin içine de yazarım. Yani böyle bir bilgi var ya, böyle bilgi kutusu içine böyle bilgilerini yazıyorsun işte kanalım ne üzeri falan filan. Oraya da yazmayı düşünüyorum ama işte bakalım nasıl olacak. Ee, gelecek zamanlarda ilk Almanca videomu koymaya düşünüyorum. Umarım güzel olur ve umarım siz de sevinirsiniz. Şimdi aslında diyeceğimi dedim, fazla demek istemiyorum. Siz e, beni takip etmiyorsanız lütfen takip edin, abone olun, e, videolarımı izleyin, paylaşın. Çok sevinirim çünkü bu devirde biraz zor, YouTube'da biraz büyümek.
Um, onun için sizin yardımınızla belki biraz daha büyüyebilirim. Çok sevinirim gerçekten. Çünkü YouTube çekmek, YouTube videoları çekmek gerçekten benim hobim oldu. Çok seviyorum. Severek yapıyorum bu aktiviteyi ve çok hoşlanıyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyor videolarım. Beğenirseniz çok memnun olurum. Dediğim gibi paylaşın kanalımı, videolarımı paylaşın. Çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve evinizde kalın. Ellerinizi yıkayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
Flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm.